Merhaba arkadaşlar, Serhat Sürücü Kursu olarak sizlere dersleri anlatmak için geldik. Şimdi trafik ve çevre bilgisiyle başlayacağız ama sizden bir ricam var. Lütfen önce kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, lafı çok fazla uzatmayacağım ve en kısa sürede anlatıma başlayacağız. Trafik ve çevre bilgisi dedik. Trafik nedir? Trafik, yayaların, hayvanların ve araçların karayolu üzerinde yaptıkları hal ve hareketlere denir. Burada dikkat ediniz lütfen. Bu tanımı tam anlamıyla bilmek lazım. Sınavda noktalı noktalı sorulabilir. Noktalı yere trafiğin gelmesi gerektiğini, cevabın trafik olduğunu bilmek durumundayız. Karayolu. Karayolu trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlardır. Değerli arkadaşlar, devlet bizler için yollar yapar. Bu yolları sonrasında kullanımımıza açar. En yakın zamanda Çanakkale Köprüsü buna bir örnek olabilir. Çünkü biliyorsunuz orada böyle bir karayolu yoktu. Devlet bunu 18 Mart önemli bir günde bizlerin kullanımına açtı. Bunun gibi yolları örnek gösterebiliriz. Osman Gazi Köprüsü'nü örnek gösterebiliriz. Üçüncü köprüyü örnek gösterebiliriz. Bu ve bunun gibi örnekleri kendimiz daha iyi anlayabilmek için gösterebiliriz. Araç nedir? Araç motorlu motorsuz, kara yolu üzerinde kullanılabilen özel amaçlı taşıtlar, iş makineleri ve lastik tekerlekli traktör dediğimiz kısaltımı LTT olarak karşımıza çıkma ihtimali olan tüm araçların genel adıdır. Biz dedik ki motorlu araç, motorsuz araç. Şimdi motorlu araçlarda biliyorsunuz ki bir makine var ve bir makine gücüyle yürütülebiliyor. Motorsuz araçlar ise insan ve hayvan gücüyle yürütülebilenler arasına giriyor. Şöyle söyleyelim. Diyelim ki motorsuz araçlara örnek bisiklet. Motorsuz araçlara örnek el arabası. Motorsuz araçlara örnek at arabası. Motorsuz araçlara örnek scooter, kaykay, bunların hepsini kapsayabilir. Motorluları zaten biliyoruz. İçerisinde bir makine var demiştik hatırlarsanız. Makine bir güç üretiyor ve ürettiği bu güç vasıtasıyla aracın yolda ilerlemesini sağlıyor. Şimdi taşıta geçelim. Bakalım taşıt neymiş?
Karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlardır. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz karayolunda biliyorsunuz birden fazla eylemde bulunabiliyoruz. Gerek insan taşıyabiliyoruz, gerek eşya taşıyabiliyoruz, gerekse de hayvan taşıyabiliyoruz. İşte bu taşıdığımız tüm araçların genel adına da taşıt diyoruz. Şimdi taşıtlar da kendi içinde kollara, dallara ayrılıyor. Diyoruz ki motorlu taşıtlar, motorsuz taşıtlar. Biraz önce araçlardan örnek vermiştim. Aynısını kapsayacaktır. Diğer taraftan ticari taşıtlar, hususi taşıtlar ve resmi taşıtlar var. Şimdi ticari taşıtlara bakalım. Ticari taşıt adı üstünde ticaret yapabilmek için kullandığımız taşıtlar. Yani bir kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Hususi taşıtlar ise bizlere ait, şahsımıza ait olan, herhangi bir kazanç sağlamadan kullandığımız taşıtlar grubunda yer alıyor. Diğer taraftan resmi taşıtlara baktığımızda resmi kurumlara ait taşıtlar olarak da adlandırabiliriz. Örneğin belediye taşıtları. Bunların üzerinde de resmi taşıttır yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim sürücü ve şoför ayrımına. Sevgili arkadaşlar, bu iki kavram aslında çok karıştırılan kavramlar oluyor. Ancak baktığınızda oldukça kolay akılda kalabilir. Çünkü sürücü dediğimizde motorlu veya motorsuz bir aracı sevk eden kişiye deniyor. Yani bisikleti kullanan kişiye de sürücü diyoruz. Otomobili kullanan kişiye de sürücü diyoruz. Şoför ise bir para kazanmaya çalışan, kazanç elde etmeye çalışan kişilere söyleniyor. Örneğin siz bir minibüse bindiğinizde minibüsün kullanıcısına şoför bey veya hanım diye tabir ediyorsunuz, hitap ediyorsunuz. İşte bu gibi kazanç elde etmeye çalışan, yaptığı iş sonucunda para kazanmaya çalışan kişilere şoför deniyor arkadaşlar. Trafik işaretleri. Sevgili arkadaşlar, trafik işareti dediğimde aklınızda beliren kesinlikle yoldaki levhalar olabilir veya sinyalizasyon işaretleri olabilir. Ancak sadece bunlardan ibaret değildir trafik işaretleri. Trafik işareti dediğimizde trafiği düzenleme amacı ile yol ve güzergahı üzerinde görev alan tüm zabıta veyahut da yetkili ya da işaretlemelerin hepsini kapsayacaktır. Şöyle açıklayalım, daha net olsun.
Bir trafik polisi de trafik işaretçisi içerisinde yer alır. Bir zabıta da trafik işaretçisinin içerisinde yer alır. Levhalar, sinyalizasyon işaretlemeleri, yer işaretlemeleri, bu ve bunun gibi bütün hepsi trafik işaretleri içerisinde yer alacaktır. Şimdi biz bunu sıralamaya koyalım. Çünkü bu sıralama bizim için çok önemli. Trafikte uyulması gereken sıralamayı kapsayacaktır. Sevgili arkadaşlar, eğer ki bir karayolu üzerinde öncelikle bir polisin işaretlerini görüyorsanız, önce uyulması gereken polisin işaretleri olacaktır. Şöyle ki, gittiğiniz karayolu üzerinde bir sinyalizasyon işaretlemesiyle karşılaşabilirsiniz. Sinyalizasyon işareti yeşil de yanıyor olabilir. Ancak polis size dur dediği takdirde, bekle dediği takdirde sinyalizasyon işaretini değil, polisin işaretlerini dikkate almanız gerekmektedir. Eğer gittiğiniz güzergahta, karayolu üzerinde polis yok ancak sinyalizasyon işareti varsa, o zaman ilk uymanız gereken şey sinyalizasyon işaretinin size göstermiş olduğu ışıklar olacaktır. Polis yok, sinyalizasyon yok ama levhalar var. O zaman levhalara uymanız gerekecektir. Polis yok, sinyalizasyon yok, levha yok. O zaman yer üzerine çizilmiş olan işaretlemelere, yani yer işaretlemelerine uyarak seyahat etmeniz gerekecektir arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü ve geçiş hakkı konusuna geldiğimizde ise genellikle çok karıştırılan, ilerleyen konularda da çokça kullanacağımız iki önemli tanımdan bahsedeceğiz. Üstünlük, bizden daha üstün olan kişi ve kurumlara aittir. Şöyle açıklayalım. Sevgili arkadaşlar, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartı ile trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamalarına üstünlük denir. Peki trafikte bizden üstün kimdir? Bizden üstün olan nedir? Bunları düşündüğümüzde sanırım cevabı rahatlıkla verebiliyorsunuz. Mesela trafik polisi diyorsunuz, ambulans diyorsunuz, itfaiye diyorsunuz.
Bunların hepsi doğru ancak sıralamaları farklı. Değerli arkadaşlar, trafikte karşılaştığımız üstünlüğe sahip olan araçların ilk başında ambulans gelir. Ambulansın hemen akabinde organ doku nakil araçları takip eder. Sonrasında itfaiye, sonrasında ise kolluk kuvvetleri dediğimiz polis ve jandarma yer almaktadır. Bu ve bunun gibi sıralamayla devam eden geçiş üstünlüğüne sahip araçlar vardır. Ancak bizim için önemli olan bu ilk dördü iyi bilmektir. Tekrarlayalım. Ambulans, organ doku nakil, itfaiye, kolluk kuvvetleri. Kolluk kuvvetlerini polis ve jandarma olarak ikiye ayırıyoruz. Şimdi gelelim geçiş hakkına. Geçiş hakkı nedir? Yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki öncelik hakkıdır. Değerli arkadaşlar, burada bahsetmek istediği şey çok açıktır. Aslında günlük hayatımızdan bahsettiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız şeylerden bahsediyor. Sizler yaya olarak karşıdan karşıya bir yaya geçidinin üzerinden yürürken diğer yoldan gelen araç kullanıcısının size bir hak vererek geçmenizin sağlanması veya yaya geçidinin olmadığı bir yerde karşıdan karşıya geçerken bir araçla karşılaşmanız durumunda aracın yine size geçiş hakkı sağlaması. Aynı şekilde kurallarınızı bilerek bir yaya olarak aracın gitmesi gerektiği zamanda da sizin araca yol vermeniz geçiş hakkı konusuna girmektedir. Ben derslerimde geçiş hakkını sadece yayalar ve araçlar olarak değil, hayvanları da içine dahil ederek anlatırım. Hayvanların da hakları vardır ve onların da haklarını koruyarak geçiş hakkı kuralına uygun davranmamız gerekmektedir. Peki nedir bu? Hayvanlara geçiş hakkını nasıl vereceğiz? Aslında çok basit. Hayvanlara geçiş hakkını verirken onlara nasıl davranmamız gerektiğini öncelikle bileceğiz. Değerli arkadaşlar, hayvanlar bizler kadar algıları açık olmayabilir. Onlar kendilerini bir anda yolun ortasına atabilirler. Böyle bir durumda eğer ki yol kullanıcılarından sürücüyseniz eğer, o zaman o hayvanı gördüğünüz gibi durmanız gerekir. Üzerine araç sürmemeniz, onu korkutmamanız veya daha hızlı hareket etmesini sağlayacak, hayatını tehlikeye atacak şekilde de onu ürkütmemeniz gerekmektedir. İşte burada da hayvanlara olan geçiş hakkını görebiliriz.
Durma, duraklama, park etme. Bakalım bunların tanımları neymiş? Durma, her türlü trafik zorunluluğu karşısında aracınızı durdurma eylemidir. Kırmızı ışık buna bir örnektir. Yolun kapanması buna bir örnektir. Veya trafik polisinin size dur emri buna bir örnektir. Duraklama ise trafik zorunlulukları dışında insanların herhangi bir yük indirme bindirme, yolcu alma bırakma, kısa süreli işlerini halletmeye çalışma gibi hareketlerine duraklama deriz. Aracınızı duraklama yapacağınız yerlerde doğru seçmeli ve kesinlikle duraklamanızı 5 dakikadan uzun süre yapmamalısınız. Duraklamanın en önemli kuralı park edilebilecek yerlerde duraklamak ve kesinlikle 5 dakikadan fazla bir süreyi de aşmamasıdır. Değerli arkadaşlar, duraklamayı çok karıştırır insanlar. Yanlış yerlerde duraklarlar. Örneğin park etmiş bir aracın yol tarafında duraklarlar. Bu hem park etmiş olan araç için büyük bir zorluk oluşturacaktır, hem de sizin için. Aracın sahibi siz aracınızın yanından ayrıldıktan sonra gelebilir ve bu durumda aracını park ettiği yerden hareket ettiremeyecektir. Böyle bir durumda sizi aramaya başlar. Ancak sizi bulabilmesi zordur çünkü nerede olduğunuzu bilemeyecektir. Bu gibi durumları yaşamamak için aracınızı park kurallarına göre durdurmalı, bütün önlemlerinizi almalısınız. Eğer duracağınız yerden başka bir yerde bekleme yapamıyorsanız, imkanlarınız buna müsait değilse, o zaman aracınızdan ayrılmadan önce aracın üzerine size ulaşabilecekleri bir telefon numarası yazarak bırakmanız gerekmektedir. Bu da insani kurallar içerisinde yer alır. Park etme, aracın uzun süreli uygun bir yerde bırakılmasıdır arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse, akşam işten geldiniz, kapınızın önünde aracınızın parkı kadar bir yer var. Güzelce park ettiniz, tüm güvenlik önlemlerinizi aldığınız kontrol ettikten sonra aracınızı kilitleyerek başından ayrıldınız.
Bütün bir gece boyunca ertesi gün sabaha kadar aracınız park ettiğiniz yerde bekliyor olacaktır. Biz bu eyleme park etme eylemi deriz. Park ederken kesinlikle aracınızın her yerini kontrol etmelisiniz. Peki park ettikten sonra yapmamız gerekenler nelerdir? Bir başka aracın giriş çıkışını engellemediğinden emin olun. Bir başka yayanın geçişini engellemediğinden emin olun. Örneğin engelli bireyler için yol yüzeyinin üzerine yapılmış olan geçiş güzergahında park ederseniz bu engelli arkadaşlarımızın oradan geçemeyeceği anlamına gelir ve ne yazık ki onları engellemiş olursunuz. Bu da hoş bir durum oluşturmayacaktır. O yüzden park işlemini yaparken uygun yerler olduğundan emin olmanız gerekmektedir. Trafik kazası, trafikten men. Kaza, kelime anlamıyla da anlayabileceğiniz gibi karayolu üzerinde hareket halinde olan bir veya birden fazla aracın karıştığı ölüm, yaralanma ve zararlarla sonuçlanmış olaylardır. Peki biz kaza yapacağımızı bilir miyiz? Bile bile kaza yapar mıyız? Kaza nedir? Kaza anlık olaylardır. Bir anda gerçekleşen durumlara kaza ve sonucunda da oluşmuş olan maddi manevi hasarlara kaza diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, kaza örneğinde mesela iki aracın inatlaşarak gişelerden geçmeye çalışmasına örnek verebiliriz. İki aracın inatlaşarak kavşak içinde dönmeye çalışmasında örnek verebiliriz. Bu ve bunun gibi bir sürü örneği verebiliriz. Aynı zamanda görünmeyen kazalar dediğimiz kazalara da örnek verebiliriz. Yolda ilerlerken başınıza bir saksının düşmesi de bir kazadır. Bunların hepsi anlık, görülemeyen, bazen bilgisizlikten, bazen dikkatsizlikten, bazen dalgınlıktan kaynaklı olabilir. Kazalar önlenebilir. Bizler kazayı önlemek için öncelikle tüm kurallara uyulması gerektiğini, Kuralların çok açık olduğunu, her kuralın uyulabilecek nitelikte olduğunu sizlere aşılamaya çalışıyoruz. Hız kuralları diyoruz. Geçiş kuralları diyoruz. İnsani kurallar diyoruz. Bütün önlemlerimizi aldığımızda kazaları önlemek çok ama çok elimizde. Trafikten men. Men kelime anlamıyla yasaklamak demektir. Demek ki trafikten yasaklanmanız anlamına gelmektedir. Trafik zabıtasınca kanunda belirtilen hallerde araç ile ilgili belgelerin alınması ve aracın belli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına trafikten men denir. Araç üzerindeki tüm belge ve bilgileriniz trafik zabıtası ve görevlilerince alınır. Aracınız da otokurtarıcı vasıtasıyla belli bir yere çekilerek artık orada bekletilmeye başlanır. Biz buraya 7 emin diyoruz. Belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Genelde bu tarz araçları 7 emin dediğimiz yerlere çekiyorlar. Sizin süreçleriniz aracı oradan alabilmek için biraz uzun olabiliyor. Yerine getirmeniz gereken görev ve yetkileriniz oluyor o dakika itibariyle ve onları tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında aracı oradan teslim alıyorsunuz. Karayolu üzerinde ve kenarlarındaki tesislerle ilgili bilgilere geçelim ve daha sonrasında bırakacağım konuyu artık. Sevgili arkadaşlar, taşıt yolu veya diğer adıyla kaplama veya biz diyoruz ki karayolu. İkisinin de aslında manası ve anlamı aynı. Taşıt yolu da diyebiliriz, kaplama da diyebiliriz, karayolu da diyebiliriz. Karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına deniliyor. Yaya yolu, diğer adıyla kaldırım, karayolunun taşıt yolu kenarı ile gerçek veya tüzel kişilere ait mülkleri arasında kalan ve yalnız yayaların kullanımına ayrılmış olan kısımdır. Aslında bizler yayayken biliyorsunuz arkadaşlar, bunu devamlı olarak kullanıyoruz mecburen. Yaya yolu dediğimiz kaldırımdan gidiyoruz.
Tabii burada biraz serzeniş yapalım isterseniz. Çünkü araçların kaldırım üzerine park etmeleriyle ne yazık ki kaldırımdan yürüme olasılığımız, şansımız da biraz azalıyor olabilir açıkçası. Banket nedir? Banket biraz karıştırılıyor açıkçası. Çünkü insanların anlayabileceği şekilde olmayabiliyor. Biraz karışık gelebiliyor. Aslında kolay. Şöyle ki yaya yolu ayrılmamış karayolunda. Şimdi yaya yolu ayrılmamış bir karayolu neresi olabilir? Bir dağ yolu olabilir, bir orman yolu olabilir. Ki ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu tarz yollarda taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan olarak yayaların, hayvanların kullanacağı, zorunlu hallerde de araçların faydalanacağı kısımlara söyleniyor. Değerli arkadaşlar, ekranda da görmüş olduğunuz gibi, hatta ben de sizlere yardımcı olacağım gösterebilmek adına. Mesela burası gördüğünüz gibi bir dağ yolu. Ne sağında ne solunda hiçbir tarafında bir kaldırım yok. Biz şu kısmı, görmüş olduğunuz şu kısma banket diyoruz. Banketten acil durumlarda araçlar faydalanabilir. Hayvanlar faydalanabilir. Veyahut da arıza yaptıysa aracımız, işte arıza gibi durumlarda da buradan faydalanabiliriz ama çok uzun süreli faydalanabileceğimiz bir yer değildir. Çünkü güvenlikli değildir. Şerit. Taşıtların bir dizi halinde güvenle seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış bölümüdür. Bakın burada da aynı şekilde resmi görebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşil araçların gitmiş olduğu bir güzergah var. Bu güzergah ortadan çizgi ile ayrılarak birbirinden tamamen ayrılmış. Biz bu ayrılmış olan, şurada görmüş olduğunuz bu boşluğa, şuradaki boşluğa şerit diyoruz. Şeritlerde araçlar arka arkaya bir dizi halinde ilerlerler. Asla araçlar bir şeridin içerisinde yan yana gitmeye çalışmazlar.
Platform nedir en son olarak? Platform, karayolunun kaplama ile yaya yolu veya banketinden oluşan kısımdır. Değerli arkadaşlar, aslında bakarsanız aklınıza daha iyi yatması adına şu örneği verebilirim. Karayolu yani taşıt yoluyla yaya yolunun arasında bir yükselti vardır. Yayalar daha yukarıdan giderler taşıtlara göre. İşte o yükseltiye biz platform diyoruz. Yükselerek daha yukarıda, daha güvenlikli bir yerde gidebilmesini sağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdilik derslerimin tanımları buraya kadardı. Bundan sonraki konularımda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi asla unutmayın. Çevre Bilgisi 2 ile yakında karşınızdayım.